Arkadaşlar bakın, yani İslam alemini ne hale getirmeye çalışıyorlar. Ruhsuz Kabe-i Muazzama'nın maneviyatını kaldıran, peygamberin saygısını kaldıran, böyle bir ruhaniyeti, bak adam ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Bu ayetle dalga geçecek hale geldi. Koca koca profesör bunlar, sıradan vatandaş, köylü dayı falan değil. Köylü olmak suç değil, bir şey de değil. Adamın imanına kurban olayım. Adam ülkeden, ülkemizden çuvallarla para alıyor. On binlerce para alıyor ve dini bozmak için. Peygamberde neymiş diyor ya. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Efendim, alemlere rahmet de neymiş diyor ya. Taşa toprağa diyor Ebu Cehil'e mi rahmet olur diyor yani. Böyle bir mana mı olur diyor. Bu ayeti kerimeyi yerden yere çakıyor. Mehmet Okuyan deden dinin canına okuyan adam. Hale bak. Adam peygamberle alay ediyor. Dinle alay ediyor. Ve benim ülkemde rahat rahat bunlar konuşuyor. Ve dinin temsilcileri oluyor bunlar. Hale bak. Hale bak. Peygamberi tahkir etmek, peygamberi küçümsemek, taşa toprağa mı rahmet olacak diye hakaret etmek, taşla muhatap edecek kadar pervasızlık, rahat rahat adam tutunabiliyor. Ünvanı kalıyor. Ya arkadaşım, askeriyede ihanet edeni atıyorsun da dine ihanet eden niye kalıyor ya? Niye kalıyor arkadaş? Bunun ünvanını sök gitsin. Osmanlı bunu yaptı. Ne yaptı? Osmanlı dine uymayan yaşam, söylem, yol, tarikat, cemaat fark etmez. Adı hoca fark etmez. İstanbul'da ilmi bir komisyon vardı. Böyle hezeyan içerisinde olanları gel bakalım. Bunu sen neye göre konuşuyorsun? Hangi tefsirde var? Hangi efendim sahabe nerede açıklama yapılmış? Adam zaten öyle diyor. Kimsenin demediğini ben diyorum diyor. O zaman sallıyorsun arkadaş. Kimsenin demediği ise bu yanlış. Kimsenin ve efendim tespit etmediği bir ilaç yazıyorum. Böyle bir ilaç yok. Laboratuvarlarda vesaire bunun sonuçları ortada, bir tespit yok. Hastaları denemeye çeviremezsin. Sen o zaman yanlış ilaç yazıyorsun. Yanlış teşhis yapıyorsun. Yanlış fetva veriyorsun. Osmanlı çağırırdı. Gel. Ispatla bunu. Ben kafama göre konuştum. Din kafana göre konuşulacak bir şey midir? Allahu Teala senin fikrine diye soruyor mu?
Biz ne diyeceğiz? Aha ayet, ayetin hükmü bu diyeceğiz. Mana bu. Bu kadar. Bizim yapmaya çalıştığımız, bize emanet edilen bu dini asli haliyle anlayıp anlamaya çalışıyoruz. Asli haliyle yaşayıp yaşamaya çalışıyoruz. Asli haliyle anlatıp çocuklarımıza, torunlarımıza doğru bir din bırakacağız. Adamlar bu hale getirdiler. Kimsenin demediğini ben diyorum diyor. Sallıyorsun. İftira ediyorsun. Allah Celle Celaluhu hayırlı bir sonuçlar nasip eylesin. Yani bu hususta eli sıkı tutmak lazım. Diğer müesseselerde oradaki yapıya aykırı bir maç oynarken bile maç kuralına göre o hareket etmiyorsa böyle kırmızı diye bir şey var, kart var. Ne demek o kırmızı kart? Söyleyin. Olur mu ya, adam milyon dolarlık topçu ya. Adam en fiyaka topçu. Dünya efendim en pahalı topçusu. Maç kuralına göre hareket etmeyince kırmızı kartı gösteriyorlar mı? Söyleyin. Ya maç kadar dinin kuralı yok mu ya? Ya gerçekten kanıma dokunuyor yani. Ne demek bu? Bu adam dine uymuyor. Konuşması dine uymuyor. Dine aykırı konuşuyor. Dinin temsilcisi diye bir şey olmaz. Dine uyan olur. Dine tabi olmak vardır. Adam diyor ki dinin temsilcisi benim. Sen şeytanın temsilcisisin. Hangi dinin temsilcisisin sen? Hiçbir tarafın dine benzemiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Geç kalmadan bunları konuşuyoruz. Bizim bütün gayemiz ahkamı dini doğru bir şekilde anlayıp, yaşayıp sonraki nesillere aktarmaktır. Biz sonradan görme değiliz. Yaptığım her çalışma, mesela tefsir çalışmamız var. Tefsir çalışması ciddi ülkemizin ilim ehli, üstadları, efendim Osmanlı'dan kalan tabiri caizse ulema, ilim ehli, büyüklerimiz, ben onlara tek tek dinletiyorum, inceletiyorum. Hocam yanlış yapmayın, bu din bu, ucuz bir şey değil. Allah adına söylüyorsun. Şurayı düzelt diyorlar, tamam hocam, şurayı düzelt. Ya bu kadar ucuz mu bu işler ya? Çevremizde zaten elhamdülillah yüzlerce hoca efendi var. Tek başımıza değiliz. Onlara da arkadaşlar bir bakın, tefsire bakın. Bu mesele nedir? Burası şöyledir, şöyledir. Efendim doğrusu budur. Ha tamam, o zaman onu söyleyelim. Adam diyor ki hiç kimsenin söylemediğini ben söyleyeceğim diyor. Hiç kimsenin yazmadığını ben yazacağım diyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Allah şu dinimizi efendim, oyuncak haline getirenlerin güçlerini, kuvvetlerini, imkanlarını yok eylesin. Lütfen bunların diplomalarını yırtın ya. Allah rızası için yırtın ya. Oynama benim dinimle ya. Dalga geçme ya. Ya yaşamıyorsun ve doğrusunu söylemiyorsun, bile bile bozuyorsun ya. Bu meydan bu kadar boş değil.
Bela nereden geliyor? Bela buradan geliyor. Sen Allah ile dalga geçiyorsun. Peygamberle dalga geçiyorsun. Dinden alay ediyorsun. Bu basit bir mesele midir? Peygamber ya bu. Daha ötesi mi var? Allah Celle Celaluhu en çok sevdiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ismine bitiştirdi. Kendi ismi zikredilirken Rabbimiz ne kadar seviyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demezsen Allah'a imanın tamamlanmıyor. Bu kadar seviyor. Mevla Celle Celaluhu imana ve kendi ismine bitiştirmiş. Düşünebiliyor musun? Bir fabrikanın bir sahibi var. Oradaki müdür sürekli onu zikrediyor. Yani ben bu fabrikanın sahibiyim ama Ahmet'le bu işleri yapıyoruz. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Mevla Teala kainatın sahibiyim ama Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed. Ya Mevla Celle Celaluhu kendisi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Muhammedur Resulullah olmadan Allah imanını kabul etmiyor. Mevla bu kadar değer vermiş, adam taşa toprağa diyor, hakaret ediyor. Bu ne demek bu? Ne demek bu? Daha nasıl hakaret edecek? Allah selamet versin. Kadir Mısıroğlu diyor ki 1994'te FETÖ ile ilgili. Ya bir adam daha nasıl dinsizliği ilan edecek diyor. Adam bu kadar inkar ediyor, hala dinden çıkamıyor diyor. 25 sene evvel bunu söylüyordu. Öyle zaman gelecek ki bu adama Yahudi bile demeyeceksiniz. Bu hale gelecek ama iş işten geçecek diyor. Adam dediği çıktı. Var konuşması. Ya sonradan konuşmanın bir faydası yok. Şu andaki durum da buna doğru gidiyor. Din adamları artık ya aleni olarak inkara başladılar. Ya millet anlayın artık, bak peygamberinize hakaret ediyoruz. Dışarıdan bize para veriyorlar. Biz bunu bilerek yapıyoruz diyorlar bunlar. Allah fırsat vermesin. Amin. La havle ve la kuvvete illa billah. 100 taneden fazla efendim profesör var böyle. Bir tane falan değil. En az 100 tane var. Hale bak. Bu şaka mı? Peygamberi adam dalga geçiyor.
Adem'in babası var diyor.
Adem'in babası var diyor. Yani birisi öbür taraftan sallıyor, biri öbür taraftan sallıyor. Yani bu milleti artık kendinize gelin demeye kalkışıyorlar. Tanıyın bizi demeye kalkışıyorlar. Yok, tanımak istemiyoruz. La havle ve la kuvvete illa billah. Yani gerçekten şu kırmızı kart ya bir maç kadar bu işin kuralı olmalı. Bizi de sorgulasınlar. Sıkıntı yok. Yani ehli sünnet çizgisinde üstadlarımız dese İsmail bak şurada sen ehli sünnet çizgisinde şöyle konuş. Tamam. Din herkesin oyuncağı değildir. Biz kendi kuralımıza göre dini yaşamıyoruz. Bunu her defasında söylüyorum. Mahmud Efendi üstadımız, onun bir yolu yok. Bir yol çizmedi, bir yol koymadı. Kâle Allah, kâle Resulullah. Yolu din. Ümmeti dine teşvik etti. Ölçüyü din koydu. O dinin kurallarına uydu. Ali Haydar Efendi için ne diyoruz biz? Ali Haydar Efendi'nin yolu. Yok bir yolu. Dört mezhebin müftüsü. Yolu din.
Ahkamı dinin tamamını anlamış. Biz üstadları tanıdık ya. Göreceğimizi gördük. Onun için arkadaşlar bu gemi ahirette Resulullah Efendimizin limanına kesinlikle yanaşacak. Zerre tereddüdüm yok bu hususta. Biz de o geminin içerisindeyiz. Hep beraber kurtuluruz inşallah. Mübarek Efendi Hazretleri derdi ki Nuh Aleyhisselam'ın gemisine bir paspas şunları atsan bunlar kurtulur mu kurtulmaz mı? Cevap verin. Kurtulur. Çünkü geminin içinde. Ya bu basit bir kağıt biliyorum. Basit bir efendim paspas onu da biliyorum. Ama gemide. Biz efendim kalitemiz fazla olmayabilir. Ama o geminin, sağlam geminin içerisinde kalırsan kurtulursun. Onun için şu anda çoluğunuzu çocuğunuzu efendim dine uyma hususunda bütün gayretimizi sarf edelim. Dinimizi alay eden, tahkir eden, dalga geçen, istismar eden merciler, ülkemin insanı akıllıdır. Sakın bunlara kapılmayalım. Allah kötülere imkan fırsat vermesin. İnşallah o günlerde göreceğiz. Dinimizle alay edenlerin de müstahak olduğu durumları Rabbim göstersin inşallah. Olmaz ya, olmaz. Böyle şey olmaz. Ekonomiler efendim, dolarlar yükseliyor, bilmem nelere yükseliyor. Senin peygamberin elden gidiyor. Dolar çıksa ne olur, insan ne olur? Kızlarımızın efendim iffet abidesi diye bir şey kalmamış. Temiz bir kız kalmamış neredeyse. Dolar çıksa ne olur, insan ne olur? Ar, namus, iffet, dine saygı, tövbe-i nasuh. Allah hepimize tövbe-i nasuh nasip eylesin. Yani ne yapalım? Derviş olamayabiliriz. Ama Allah'a dürüstçe kul olalım. Onun Habibine dürüst ümmet olalım, samimi. Din-i bin İslamiye bizim hayatımızın kurallarını o koysun. Din. Bizi yaratan Allah ne istiyorsa onun dediği olsun. Senin dediğinde, benim dediğimde kimsenin dediği olmasın. Din. Kuralları din koysun. Hiç kimsenin demediğini ben diyeceğim diyor. Sen dine göre konuşmuyorsun o zaman.